Son dönemlerde sahne performanslarından çok yaşadığı sağlık sorunlarıyla adından söz ettiren İrem Derici, sosyal medya hesabı üzerinden yaptığı açıklamayla konserlerine geri döneceğini duyurdu. Bir süredir düşmeye bağlı yaşadığı beyin travması sebebiyle hastaneye kaldırılan ve serum tedavisi gören şarkıcının sağlık durumu iyiye gidiyor. Yoğun tempoda geçen konser maratonu ve hareketli özel hayatının ardından bedeninin alarm verdiğini söyleyen Derici, zorlu süreci atlattığını ifade etti. Instagram hesabından yaptığı paylaşımda, bir ay boyunca çuval gibi yatıp stresten geçirmediğim hastalık kalmadıktan sonra beton geri dönüyor diyerek esprili bir şekilde sahnelere dönüşünü müjdeledi. Enerjisiyle tanınan Derici, Kıbrıs'ta vereceği konserle dinleyicileriyle yeniden buluşacak. Paylaşımına mizahi bir dokunuş daha ekleyen sanatçı, çuval gibi yatmaktan altmış kiloyu gördüm yine. Haftaya yavru vatana elli beş kilo girmeyenin her gece kabusuna Yelda Popsev girsin diyerek daha önce tartışma yaşadığı Sevda Türküsev'e göndermede bulunmayı da ihmal etmedi.